Geleceklerdi. Babamı götüreceklerdi. Dalımızdan kopartacaklardı bizi.
Cumali'nin okuma yazması yok. Kamran'a katarsın yanına. Bu belgeyi Nizamettin'in neferi Hüseyin'e versinler. Gerisini o halledecek. Hüseyin yola çıkar çıkmaz siz de defin muamelesini başlatırsınız. Güllü lokum dağıtın Kur'an'ında. Sever. Canına değsin.
Üçümüz de uyandığımızda babamı bulamamaktan korkuyorduk. Üçümüz de babamın vedalaşmakta ne berbat olduğunu biliyorduk.
Sizin yatma vaktiniz gelmedi mi?
Hadi.
Hadi.
Gitmek istemiyorduk. Ama gitmek istemediğimizi söyleyecek cesaretimiz yoktu. Bazen susar çocuklar. Soramazlar sorulması elzem soruları. Anne ve babalarının iradesini kırmaktan, onların içlerine akıttıkları gözyaşlarında ıslanmaktan korkarlar. Bazen susar çocuklar. Sen cin gözlük edip nevi şahsına münhasır bir yol bulmuştun sonra.
Seyfettin enişte, sabah kaçta kalkayım?
Niye ki kızım?
Mektebe bırakmayacak mı beni?
Sen uyu. Ben seni uyandırırım.
Beni de uyandırır mısın baba? Sofra kurmayı öğrendim ben. Sana sofra kurayım.
Hadi bakalım hadi. Hadi hadi hadi.
Hakkını helal et Besime.
Gece yarısını geçirirsen eve almam billahi.
Seyfettin Efendi sen misin?
Benim.
Harbiye nezareti müstahdemini öldürmeye teşebbüsten mahkemeye çıkartılacaksın.
Allah'ım bu başımıza gelen ne?
Besime Hanım içeri girin.
Ay.
Çocuklar uyandıracak.
Ne yapacağız?
Gidelim.
Yok, yok.
Baba!
Baba! Hayır, bırakmam babamı. Götüremezsiniz. Bırakın. Babam bırakın. Götürmeyin. Baba! Baba! Bırakın babamı. O bir şey yapmadı. Bırakın. Götüremezsiniz babamı. Götüremezsiniz. Bırakın.
İçten içe suçladım seni Feride. Çocuktun.
Hepsi senin yüzünden. Git buradan. Git defol.
Seni sevmek ayrılıklara, vedalara yazgılı olmak gibiydi. Babam çok sevmişti seni ve işte birazdan alıp götüreceklerdi.
Bırak!
Benim babam bir şey yapmadı.
Bırak! Oğlumla vedalaşayım.
Ben ilk defa sana o gece küstüm.
Evlat, eğme başını. Dik tut. Ben dönünceye kadar bu evin erkeği sensin. Üzüleceksin, yorulacaksın. Korkacaksın kimi zaman. Lakin iki gözüm böyle böyle çelik oluyor yumuşak metal. Ferideciğin de hiç kabahati yok. Sakın ola gücendirme, gönlünü kırma biçarenin. Emanetimdir sana. Kamran. Siz üçünüz benim tek servetimsiniz. Daima ışıldayın evlatlarım. Daima.